Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bayramı bitirdik. O da bitti. Her gün geliyor geçiyor arkadaşlar. Çay yaptım. Çay içiyorum. Dedim sizlerle paylaşayım. Hava bulanık. Gene karardı dışarı simsiyah. Sizlerle oturayım sohbet edeyim diye düşündüm. Herhalde biraz karanlık. Işığımı yaksam iyi olacak arkadaşlar. Sizleri iyi görebilmek için. Evet, biraz şey olmuş ama böyle. Oturuyorum burada. Sizlerle oturayım diye düşündüm. Az sohbet edeyim dedim. Minnoşlarım var. Bir orada bir burada iki tane kedim var. <laughs> Cansız kedilerle oturuyor. Öyle bayram geldi gitti. Oruç bitti. Bayram bitti. Ömür de böyle bitiyor arkadaşlar. Bir bir bitiyor. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin inşallah. Sizler nasılsınız? Nasıl geçti? Yorumlara yazabilirsiniz. Link atın. Yorum yazın arkadaşlar. Maşallah çok izleniyoruz ama hiç linkler atılmıyor. Çok az oluyor. İnşallah link de atarsınız. Yorum bekliyorum sizden. Nasıl yapayım, ne yapayım? Siz de bana katılabilirsiniz. Ben çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlarım var birkaç tane. Birisi Sivaslı, birisi Kayserili. Bir tane yabancılar var. Bilmiyorum onları, tanımıyorum. Yeni geldi, katıldılar. Nuriş var. Sağ olsun Nuriş'in mutfağı. O da sağ olsun çok destekçim. Sizler de bizim köylülerimize sesleniyorum. Bir sürü arkadaşlarım var, okul arkadaşım, köylülerimiz var. Hiç kimse link atmıyor. Herkes izliyor ama canlar sağ olsun, ne yapalım, atandan da atmayandan da. <laughs> Yeni, yeni olduğu için duyan duymayan vardır arkadaşlar. Sağ olsunlar, ne yapalım, ne diyelim atmayanlara. Öyle arkadaşlar. Destek bekliyorum herkesten inşallah. Böyle bir şey başladım. İnşallah başarırım. Ben hobi olarak düşündüm yani, yapayım yapmayayım, yapayım yapmayayım. En sonunda yaptım. Çok da hoşuma gidiyor. Alıştım. Bugün ablam demin ya da bir şeyle paylaşacak mısın? Hiç isyan yok dedim, paylaşmayacağım dedim. Ama bilmiyorum, bu saatler olunca hep bir aydır atıyorum ya. Ramazan'da hep atıyordum. Allah Allah, bu saat olunca sanki bir kendime bunu iş gibi gördüm. Sanki iş yapıyormuşum gibi.
Dedim dur neyse bir de oturayım, çay içeyim, sohbet edeyim diye düşündüm. Böyle yani arkadaşlar. Bugünlerimize çok şükür çok rahatladık. Her şeylerimiz dört dörtlük. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Hep dardaki insanlarımıza yardım etsin. Bu mübarek Arife bayramlarında Rabbim inşallah herkese ne dilekleri varsa versin arkadaşlar. Rabbimin şeyleri çok. Rabbimin verdiği kula başa kakılmazmış da elin verdiği başa kakılırmış. Onun için Rabbimden isteyin, kimseden istemeyin arkadaşlar. Gerçekten Rabbimin istediği hiç başına kalkmıyor büyük Rabbim. Ama kullar bir şey yaptığı zaman sana şunu yaptıydım, sana bunu yaptıydım diyebiliyorlar. Onun için Allah'tan isteyelim her şeylerimizi. Sağlık, sıhhat, iman, Kur'an isteyelim önce. Böyle işte arkadaşlarım. Bacım bir geldi gitti. Gene bugün çamaşırları yıkadım. Onların yattığı yastıklar, yorganlar, yolluklar niye hep kaldırmıştım. Hep yazlık, yazlıkları sermiştim. O da hiç hava açılmadı. Bir iki gün açıldı diye. Onları hep yıkadım. Üç tane balkonuma astım halılarımı falan. Güzel oldu. Mis gibi tertemiz. Dört beş makine çamaşır yıkadım. Kalktım kalkalı. Misafir gelecek aradı. Aradılar inşallah. Bekliyorum onlar da kaçta gelirler. Akşama mı gelirler? Eşim yok. Onu bekliyorlar. Sağ olsun eşim bayramda çalışmaz. Bayramda da işe gidiyor. <laughs> Ay, ne yapayım? Vallahi arıyorlar. Sağ olsunlar yani. Gelenden de gelmeyenden de. Akşama gelin gelin inşallah. Öyle. Biri arkadaşlarına yardıma falan gidiyor işte. Bir gün önce kız kardeşimle kaldı beraber. Dün onların yanında da kalamadı. Gittiydi. Kaynım da aradı. Yenge size geleceğiz çocuklar bekliyoruz diye. Ben de gelin olmazsa siz de gelin dedim. İnşallah gelirlerse buyursun gelsinler. Buradan duyarsanız yani. Enes bekliyorum gelin. Onlara tatlı şey yaptım. Kaynattım. Tabii bir sürü baklava yapmıştım arkadaşlar. üç dört tepsi biliyorsunuz Arefe günü. Şimdi onu şeker falan bitti. Bir büyük tepsi yapmıştım. O bitti, öbürünü tekrar şeker kaynatıp dökeceğim. Şimdi kaynattım da gelirlerse buyursunlar yesin herkes tatlılarımı. Eskiden arkadaşlarım da hep gelirdi bana. <laughs> Burada yalnızım diye beni yalnız bırakmazlardı ama bilmiyorum şimdi hiç gelen de yok giden de yok gerçekten. Ben dinlemedim hiç. Bir komşum dünden böyle merdivenden uzandık birbirimize bayramlaştık. Gerçekten bilmiyorum bu nasıl bayram oldu. İki senedir ben de anlamadım. Çünkü çok güzel oluyordu.
Herkes birbirine gidip geliyorduk. Kız kardeşim de sürpriz yaptı zaten işte, çok korkuttular beni, böyle gelmeyeceğiz falan dediler. Akşam bir de geldiler. Çok da iyi oldu. Güzel geçti çok şükür. Çünkü ben bayramları bilmiyorum çok seviyorum ama yalnız olunca hiç sevmiyorum arkadaşlar. Yalnız bayram güzel olmuyor. Gerçekten hiç büyük küçük kalmadı. Biz yani hiç öyle yani büyüğüydü küçüğüydü şey yapmayız yani. Kim ne olsa oraya koşar giderdik ama şimdi insanlar çok değiştik. Hepimiz Rabbim bu bak gene söylüyorum, Rabbim bu hastalıkları verdi işte ki herkes kendine gelsin diye ama gene de gelmiyoruz. Gene kalkıyoruz. Bugün böyle diyoruz. Sabah geri hayat devam ediyor. Aynı yaptığımız düzenden tekrar gidiyoruz. Çünkü artık kendimize gelmemiz lazım. İki senedir imtihandayız. Bilmiyorum yani ben öyle düşünüyorum. Yani bir durum dedi Rabbim sizi azdı. Milletlerimiz çok azgın oldu. Yemeğe, giyme, övünme, kırışma, ne bileyim ya çok çok aşırı gittiler. Rabbim herkesi durdurdu yani. Biraz kendimize gelelim diye. Ama anlayan anladı, anlamayan gene aynı devam ediyor arkadaşlar. Onun için hayat devam ediyor. <laughs> Sabah kalkıyoruz gene aynı. Bugün böyle diyor. Sabah kalkıyoruz gene aynı. Hiç ölmeyecek gibi. Hiç bilmiyorum ya. Onun için arkadaşlar kendimize iyi bakalım. Hastalıklardan korunalım. Dikkat edelim. Yani muhtaç olanlara yardım edelim. Bilmiyorum kimseyi bilmiyorum. Aşağı komşularımıza falan hiç yardımcı olamıyoruz. Hastalık falan götürürüz diye. Ne bayramlaşmaya gittik. Hiç kimseyi görmedik. Dün bir tane arkadaşım, başka hiç kimseyi görmedim yani. Bir sürü akrabayız. Ama hiç kimse kimseyi görmüyor. Burada böyle sizin karşınıza çay içiyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Kahveyi sevmediğim için gene çay demledim. Bir de içemiyorum da. Şimdi acaba oruç muyum diye çok tedirgin oluyor. Bir sürü çay yaptım. Gelen olursa içer diye. İnşallah. Nasipleri varsa herkes gelir içer arkadaşlar. Nasipleri olmayan da. Şeker de atmıyorum. Bir tane limon koydum. <laughs> İki senedir hiç şeker kullanmıyorum. Alıştım. Diyordum ay şekersiz çay mı içilir diyordum. Bazıları içiyordu. Gerçekten sanki şekerli gibi oluyor alışınca çay.
İşte böyle canlar. Sizler ne yaptınız? Nasıl geçti bayramlarınız? İnşallah güzel geçmiştir. Hiç haberlere de bakıyoruz. Çok şükür bu sene her taraf kapalı ya. Ne güzel, hiç kazalar, belalar yok arkadaşlar. Çok kaza oluyordu bayramda, ölüler sayılıyordu. Bu sene ben hiç duymadım. Haberlerde bakıyorum ama işte hep dışarı çıkmadığı için trafik de yok. Herkes dışarı çıkmıyor. Böyle dün kız kardeşim bir gitti işte diyor, ay çok güzeldi diyorlar. Bir, bir, bir saat, bir buçuk saatte geldik dediler. Güzel yani, kapalı, yollar hep açıktı. Bura değil de Türkiye'miz çok trafik oluyordu bayramlarda. Kazalar çok oluyordu. Herkes her tarafa saldırıyor bayramlaşmaya gitmek için. Gerçekten bu sene bilmiyorum durdu güzel. İnşallah açılır da yollar, belleri, herkes yani özgürlüğüne kavuşsun, herkes işine gücüne kavuşsun. Gerçekten çok zor bir dönemde geçiriyor dönemler. Daha biletlerimizi alamadık arkadaşlar. Hiç hevesim de kalmadı. Ben her sene iki üç defa heves atardım. Ben biletleri yılbaşından sonra hemen bilet almaya çalışırdım. Gideceğim, gideceğim diye. Daha bekliyoruz bakalım pasaportlarımız çıksın inşallah. Gideceğiz mi? Duracağız mı? Nasip diyelim inşallah. İşte böyle canlarım. Sizlerle biraz sohbet ettim. Çay içtim, dinlendim, yorulduydum. Sizlerle oturayım da bir sohbet edeyim, yorgunluğumu atayım dedim. Kalktım kalktım, iş, iş yapıyorum. Kaç defa yerleri sildim, dışarı merdivenlerimi sildim. Mis gibi ettim. Her taraf gümüş gibi şey dedi. <laughs> Gümüş gibi sildim. Bir kereye hiç doymuyorum arkadaşlar silme. üç dört defa siliyorum. Bu yerler, laminatların dili yok ki konuşsun. Bilmiyorum, silme hastalığı gibi sanki. O kadar titiz değilim de sanki her tarafta toz var, şey var gibi. Bir siliyorum, bir daha siliyorum. O da güzel oluyor. Hicren güzeldir. Temizlik imanın yarısı arkadaşlar. Temizlik güzeldir. Yani gücüm varken temizleyeyim. Yarın ya süpüremem, temizleyemem belki. Şimdilik yapayım da uyuyayım diye. Evim büyük zaten. Kocaman yerler. Sil sil bitmiyor. Pas hep halılarda yıkadım, kaldırdım. Mis gibi tertemiz ettim. Yazlıklarımı, yazlık yorganlarımı hep değiştirdim. Çünkü bundan sonra artık hava şey olmaz. Güzelleşir inşallah. Buradan sizleri çok seviyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Tekrarına ulaşmamızı nasip ediyorum arkadaşlar. İnşallah sağlıklı, sıhhatli. Hoşça kalın. YouTube kanalımda kalın. Fadime'nin hayatında kalın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum.